Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Köklü sayılarla ilgili bir soru. Hemen soruyu hatırlayalım arkadaşlar. X sayısı iki çarpı üçüncü dereceden kök iki artı üçüncü dereceden kök dört artı bir ise x artı üç bölü x ifadesinin altıncı kuvveti nedir diyerek sizlere sormuşum. Şimdi arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Sorunun çözümünde dikkat edeceğimiz ilk şey e, benim problem kanat olarak adlandırdığım ve e, en çok kullanılan adı nedir? E, parçalarından biri olan küp açılımın dikkat etmemiz gerektiğidir. Nedir? X küp artı y küp ifadesinin açılımı neydi arkadaşlar? X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare. Peki x küp eksi y küpün açılımındaki neydi? X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. Şimdi buradaki ifade arkadaşlar bunlardan kime benziyor? İkincisine benziyor. Neden ikincisine benziyor? Birlikte oluşturalım şimdi. Sevgili x sayısı, burada verilen x sayısı arkadaşlar iki sayısını kökün içerisine sokacak olursam üçüncü dereceden kök içerisinde ikinin küpü yani sekiz. sekiz ile de ikiyi çarparsam ne olacaktır arkadaşlar? on altı olacaktır. Artı üçüncü dereceden kök dört artı bir olacaktır. Şimdi buradaki ifadeye bir dikkat edelim arkadaşlar. Bu ifade aynen şudur. Şuradaki kardeşimiz üçüncü dereceden kök dördün karesi. Buradaki ifade üçüncü dereceden kök dört çarpı bir. Diğeri ise birin karesidir. Biz bu ifadenin yani şu x eşittir e, üçüncü dereceden kök dördün karesi diyerek yazdığım ifadenin her iki tarafını da yani sol tarafı da sağ tarafı da üçüncü dereceden kök dört eksi bir ile çarpacak olursam ne olacaktır burası arkadaşlar? Üçüncü dereceden kök dört eksi bir çarpı üçüncü dereceden kök dördün karesi, tabii şöyle bir de büyük parantez atayım, artı üçüncü dereceden kök dört artı bir olacaktır. Bu da ne demek arkadaşlar? Eşitliğin sol tarafın sağ tarafına dikkat edelim. Üçüncü dereceden kök dördün küpü Eksi bir olacaktır. Peki devam ediyorum. Üçüncü dereceden kök dört eksi bir çarpı x oldu burası da. Şimdi arkadaşlar bu ifadede burası üçüncü dereceden kök dört eksi bir çarpı x eşittir. Ne oldu arkadaşlar? dört eksi bir. Yani üçüncü dereceden kök dört eksi bir çarpı x ne oldu arkadaşlar? üç oldu. X'i karşı tarafa bölü atayım. Üçüncü dereceden kök dört eksi bir bu durumda üç bölü x oldu. Peki devam ediyorum. Üçüncü dereceden kök dört bu durumda ne oldu arkadaşlar? üç bölü x artı bir oldu. Bu da ne demektir? üç artı x bölü x demektir. Peki biz bunu hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Hatırlıyoruz çünkü bize soruda zaten burası verilmişti, öyle değil mi? O zaman hemen bunu da kalkıp nerede yerleştireceğim soruda? Önce bir sorunun kısmını hatırlayalım. X artı üç bölü x'in altıncı kuvveti. Biz neyi bulduk arkadaşlar? X artı üç bölü, x artı üç bölü x'in üçüncü dereceden kök dört olduğunu bulduk. Hemen yazalım yerine. üçüncü dereceden kök dördün altıncı kuvveti oldu. Peki bu da ne demektir arkadaşlar? dört üzeri altı bölü üç demektir. Yani dördün karesi demektir. Bu da on altı olacaktır. Arkadaşlar çarpanlara ayırmayı artık başlı başına T Y T'de ya da A Y T'de sormuyorlar neredeyse. Bunları köklü sayıların içerisinde, üslü sayıların içerisinde, trigonometrinin içerisinde, logaritmanın içerisinde, türev ve integralin içerisinde soruyorlar. O yüzden de bu kısmı üslü sayılar olarak adlandırmama rağmen aslında çarpanlara ayırma sorusu olarak da düşünebilirsiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz, sağlıkla kalıyorsunuz, keyifle kalıyorsunuz, çalışmakla kalıyorsunuz.